Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Fernando Alonso Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'nda start alacak. İSOF Challenge şampiyonu Murat Öztiryaki Süper Spor'un konuğu. Türk motor sporlarından iki bin on yedi yılında öne çıkanlar ve haberler tamamı Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Efsane pilot Fernando Alonso Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'nda start alacak. Toto Wolff, İngiliz pilot Lewis Hamilton'la yarışmaya devam etmek istediklerini söyledi. Daha fazlası için bizden ayrılmayın. Formula bir pistlerinin efsane pilotu Fernando Alonso, Toyota için yarışmaya başlıyor. Toyota Gazoo Racing iki bin on sekiz iki bin on dokuz F I A Dünya Dayanıklılık Şampiyonası sezonu için Formula birde iki kez dünya şampiyonu olan Fernando Alonso'yu kadrosuna katarak motor sporları dünyasında yılın transferini gerçekleştirdi. Yeni sezonda iki hibrit motorlu yarış otomobiliyle yarışacak olan takım, Alonso transferiyle Le Mans yirmi dört saat ve Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'nda zirve için mücadele edecek. Efsane pilot Fernando Alonso, iki bin on yedide dokuz yarışın beşini kazanan bin beygirlik iki T S sıfır elli hibrit yarış otomobilinden biri olan sekiz numaralı araçta Sebastian Buemi, Kazuki Nakajima ile birlikte yarışacak.
Mayıs ayında Spa pistindeki yarışta aracının kokpitine oturacak olan Fernando Alonso, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda mevcut Formula bir takvimiyle çakışmayan tüm hafta sonlarında pistlerdeki mücadelesini Toyota takımıyla sürdürecek. Kawasaki Puccetti takımı Kenan Sofuoğlu'nun Süper Sport, Toprak Razgatlıoğlu'nun ise Superbike'da mücadele edeceği yeni motosikleti tanıttı. Beş kez Süper Sport Dünya Şampiyonu Kenan Sofuoğlu, yeni sezonda Puccetti Kawasaki ile Süper Sport'ta yarışmayı sürdürecek.
Florian Marino and Toprak. Toprak already looking for a way through.
Geçen yılın Süper Stock binde mücadele eden ve şampiyon ikincisi olan Toprak Razgatlıoğlu ise yine Puccetti ile Superbike'a adım atacak.
Right now, he's been able to stabilize that gap at one point nine seconds to Florian Marino, and the longer that he keeps that gap stable,
Temsilcilerimizin yeni sezonda yarışacağı motosikletler geçtiğimiz günlerde resmen tanıtıldı.
no issues for that man there,
Her iki isim de elli dört numarayla yarışacak.
as he flew to victory here and got himself right back in the championship.
MotoGP iki bin on sekizdeki sekiz yarışı kısalttı. Pilotların bazıları takvimde yer alan yarışların bir kısmının çok uzun sürdüğünü söylerken konuyu incelemeye alan Güvenlik Komisyonu yedi yarışın tur sayısını azaltma kararı aldı. Yarış organizatörleri ayrıca dokuz Moto iki ve yedi de Moto üç yarışının uzunluğunu kısaltacağını açıkladı. MotoGP'de Austin, Jerez, Le Mans, Barcelona, Brno, Misano ve Valencia yarışlarının tur sayısı azaltıldı. Bu karar elektrikli F I M Moto E World Cup Şampiyonası'nın gelişinden bir yıl önce alınmış oldu. Bu seride toplamda dört ila altı yarış bulunacağı için yarış hafta sonu oldukça yoğun geçecek. Elektrikli motosikletlerle yapılacağı çoğu yarış sekiz turdan oluşacak ve MotoGP yarışından hemen önce gerçekleştirilecek.
Mercedes takım patronu Toto Wolff henüz yeni sözleşme imzalamamış olmalarına rağmen Lewis Hamilton'la yarışmaya devam etmek istediklerini söyledi. iki bin on üç yılı öncesinde Michael Schumacher'in yerine Mercedes'e katılan Hamilton, o günden bu yana üç şampiyonluk elde etti ve pek çok galibiyet kazandı. İngiliz pilotun Mercedes takımıyla yaptığı anlaşma bu yılın sonunda bitiyor ve İngiliz pilotun emekli olabileceği iddia ediliyor. Ancak Mercedes takım patronu Toto Wolff yeni anlaşmanın artık sadece bir zaman meselesi olduğunu söyledi. Wolff, Lewis takım içerisinde en önemli kişilerden birisi haline geldi ve böyle bir durumda birlikte çalışmaya devam etmemek aptalca olur. Görüşmeler olumlu şekilde sürüyor. Yeni anlaşmayı imzalamak sadece bir zaman meselesi. Lewis takım için çok önemli. Birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Yeni anlaşma konusunda olumluyuz dedi. Ralli dünyasına dönüyoruz. V R C Otomobil'de süspansiyonun sırlarını Fin pilot Jari-Matti Latvala anlatıyor.
Dünya Rally Şampiyonası zorlu etaplardan oluşur ve süspansiyonlar en çok zorlanan parçalardandır.
Rally Argentina, toughest
Süspansiyonun sırlarını ise burada bulabilirsiniz.
I have some experience, uh, trust me.
Bana güvenebilirsiniz çünkü bazı deneyimlerim oldu.
If you look the videos from two thousand sixteen Rally Argentina, uh, I hit the rock and the damper came to the bonnet, and after that we rolled, and, uh, that was the end of the game.
iki bin on altıdaki Arjantin Rallisi görüntülerine bakarsanız bunu görebilirsiniz. Bir kayaya çarpmıştım ve tampon koparak kaputun üzerine gelmişti. Ve bundan sonra takla atmaya başladık. Benim için yarış artık bitmişti.
And this whole damper, when it's pushed down,
Amortisörü aşağı doğru bastırdığınızda aynı gücü yukarıya doğru karşılık vereceğini hayal edebilirsiniz.
you can imagine that this comes with power up, flip and, and can, can hit that.
Bu yarışta önemli bir darbeye ve hatta taklaya sebep olabilir. Tüm bunlardan kaçınmak için ya da aracınızı dağıtmamak için ne yapmalısınız?
What you, what you wanna do to avoid all this happening, that you don't destroy the car? First thing is ride height.
Düşünülecek ilk şey sürüş yüksekliğidir.
You wanna go higher. So we have an adjuster here.
Daha yüksek sürüş yapmak istersiniz. Bunu yapmak için böyle bir parçayı kullanarak buradaki tabakayı sıkıyoruz.
We use these tools to screw this plate here.
Bu hareket eden bir parça ve yayları kaldırdığımız zaman araç ayarlarında daha yüksek bir sürüş aralığı elde edebilirsiniz.
This part is moving, and we'll lift up the spring up, so it will gives you more ride height in the car. We try to find a balance going higher, but not too high.
Yükseklik konusunda dengeyi bulmaya çalışırız ama araç fazla yüksekte olmamalı.
And then we use these tools for the damper pitch.
O yüzden süspansiyon üzerinde bu ayarları yapmamız gerekir.
For instance, here is the low speed, low speed adjuster.
Örneğin düşük hızlar için bunu saat yönünde çevirdiğimde sertleşiyor.
So when I go clockwise, I go stiffer, anti-clockwise, softer.
Saat yönünde tersine çevirdiğimde daha yumuşak oluyor.
Then, uh, it's also on the high speed.
Yüksek hız için de ayar var aynı şekilde.
This is the high speed tool.
Saat yönünde çevirdiğimde sertleşiyor, saat yönünde tersine çevirdiğimde daha yumuşak hale geliyor.
So I do the same way, clockwise stiffer, anti-clockwise softer. So these two are Are used for the stability of the car in the low speed and also in the high speed.
İşte bu ikisini düşük hızda ve yüksek hızda otomobilin dengesini sağlamak için kullanıyorum.
If you have a very, very high impact, hydraulic pumps that is used to avoid not destroy the damper, because things in cars, if you hit it completely through, you could bend the whole, whole damper.
Eğer çok büyük bir şok darbesi alırsanız hidrolik pompalar süspansiyonu parçalamamak için görev yapmaya çalışır. Çünkü aksi halde sert bir darbede tüm süspansiyonu kırabilirsiniz.
So this is what we use in the test, working with the car, with the dampers, with the springs, with the clicks, with the right kind of tool to find the best compromise for the rally.
Testlerde bu amortisörleri, yayları ve aletleri kullanarak ralli için en iyi uyumu bulmaya çalışıyoruz.
Offroad dünyasıyla devam ediyoruz. İSOF Challenge iki bin on yedi şampiyonu Murat Öztiryaki Süper Spor'un konuğu. Öztiryaki ile son kilometrelerde kazanılan şampiyonluğu konuştuk. İSOF Challenge iki bin on yedi şampiyonu Murat Öztiryaki Süper Spor'un konuğu. Hoş geldin Murat programımıza.
Merhaba Yelda, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Zorlu bir sezon geride kaldı ve şampiyonluk son yarışta geldi, son kilometrelerde geldi.
Evet, evet.
Neler hissediyorsun?
Ya gerçekten belki de bu sezon düzenlenen challenge en e, yoğun hazırlanılmış, en zorlu e, challenge'tı. Araçlar çok iyiydi. Yaklaşık otuza yakın aracımız vardı. E, ancak her zaman için güç e, neticeye ulaşamayabiliyor. Elbette ki güç çok önemli motor sporlarında. Lakin offroad gibi çok e, farklı bir konsept olduğu için e, çok farklı dinamikler devreye giriyor. E, bizim için tabii çok başarılı, çok güzel bir sezondu. E, sezonu da birinci bitirmemiz, özellikle son yarışta her şeyin neticelenmesi heyecana heyecan kattı.
Son dönemlerin en zorlu offroad organizasyonu İSOF Challenge. Mücadelenin çok yüksek yaşandığı bir organizasyon. E, tıpkı Formula bir yarışlarında olduğu gibi pilotlar toplu olarak start alıyor. Yarışmanın kuralları neler?
Evet, e, İSOF Challenge İstanbul Offroad Kulübü tarafından düzenleniyor. Yaklaşık yirmi beş yıllık bir kulüp bu. Ve e, Türkiye'ye birçok e, yarış formatını tanıtmış bir e, kulüp. Gerçekten ilkleri e, yaratan bir kulüp. İSOF Challenge da türünde tek Türkiye'de yapılıyor. Dedi, senin, sizin de söylediğiniz gibi F bir formatıyla offroad arasında bir melez bir konsept bu. E, araçlar yaklaşık otuza yakın araç aynı anda start alıyor yeşil ışıkla beraber ve birbirlerini geçerek finişi ilk görmek amacımız. Ama bunu yaparken çok zorlu bir parkur, kapalı bir parkurda yarışıyoruz. E, çok dik inişler, çok dik çıkışlar var, çeşitli bumplar var üstünden atlamamız gereken, e, derin su geçişleri olması zaten, e, gerekiyor ki hem offroad ruhunu yaşayalım hem de yarışmanın heyecanı ve zorluk derecesi artsın diye. Üç etaptan oluşuyor yarışmamız. E, ilk etapta ilk on altıya kalmak esas.
E, daha sonra sekize düşüyoruz ve daha sonra tabii ki final etabı. Burada da birinci ve diğer sonuçlar belirleniyor.
Mücadelenin çok yoğun olduğu, neredeyse tampon tampona bir mücadele yaşanıyor diye ben e, izliyorum ve görüyorum.
E, İnanılmaz, inanılmaz. Gerçekten özellikle ikinci yarışımızda e, benim e, ikinci geldiğim bir yarıştı bu. Üçüncüyle aramda sadece on saniyesi vardı. Yani tampon tampona girdik. E, ve yani yirmi, on iki turlu bir yarışta tampon tampona girmek çok enteresan bir e, sonuç.
Evet, çok özel bir parkurda start alıyorsunuz. Özel olarak hazırlanmış bir parkur. Karakterini de az önce ifade ettin. Peki bir offroad aracı nasıl olmalı? Ee, şu an hemen e, sizin yarıştığınız e, offroad aracının yanı başındayız.
Evet.
E, özellikleri neler bu aracın? Teknik özellikleri.
Ya tabii kısaca bahsetmem gerekirse bu e, tamamen modifiye edilmiş bir araç.
Hı hı.
Biz bu aracı alıyoruz. Birinci el ya da ikinci el neyse e, tamamen soyuyoruz.
Hı hı.
Şasisi, amortisörleri, diferansiyeli, motoru, iç aksamı zaten e, daha sonra gösteririm size. E, tamamen boş, tamamen çıplak. Ve tabii ki güvenlik unsurlarıyla donatıyoruz biz bu arabayı.
Evet.
Çünkü motor sporlarında öncelik sporcunun güvenliği ve tabii ki izleyicilerin güvenliğini sağlanması bu parkur esnasında.
Hı hı.
Ee, çok güçlü, e, onaylı bir roll cage'imiz var. Yani bu koruyucu borulardan bahsediyorum.
Evet.
E, koltuklarımız gene e, uluslararası standartlara göre üretilmiş ve uluslararası yarışlara girmek için akredite ürünler tercih ediliyor. Benzin depomuz gene aynı şekilde. E, emniyet kemerlerimiz beş bölgeden e, tutuyor. Çünkü bana sıkça soruyor arkadaşlarım da. E, Murat diyor, yarışma esnasında çok hareketlisiniz, çok dinamiksiniz. Hatta e, takla atma durumumuz oluyor. Ne oluyor? Arabanın içine sallanmıyor musun? Hayır. Bu beş noktalı kemer sistemi bizi öyle bir tutuyor ki ben araç ters dönse dahi yanımda kopilotumla beraber ellerimizi öne kavuşturarak, e, çünkü ilk önce e, başka yerlere temas etmesini engellememiz gerekiyor. E, beraber ilk önce birbirimizin iyi olup olmadığını kontrol ediyoruz ve e, ekipleri bekliyoruz destek almak için. Yani kesinlikle çok güvendeyiz araç içindeyken. E, aracın teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse e, bu tabii motoruyla oynanmış bir araç. iki nokta yedi e, bir güce sahip bir motoru var. Yaklaşık iki yüz küsür beygir üretiyor motorumuz. E, dört çekişli, tercihen iki çekişle gidebiliyor ama biz yarışlarda genelde e, dört yoğun çekişli sistemi tercih ediyoruz.
Murat, tutkulu bir offroad seyircisi var.
Evet.
Peki bunu neye bağlıyorsun?
Ya bizim e, özellikle Offroad İSOF Challenge'ın formatı çok özel. Bazı formatlarda araçları bir görürsünüz. Ondan sonra on beş yirmi dakika hiçbir şey görmeden, ama İSOF Challenge'da her an yarışmanın içerisinde ve yüksek adrenalin var. E, bunun haricinde offroad gerçekten e, içerisinde mücadeleyi de barındırıyor. Sadece parkurda araç ve sürücü arasında değil, bu arada doğa şartlarıyla da mücadele ediyoruz. Çünkü bu inişler çıkışlar e, seyirci kendisiyle bağdaştırıyor. Adeta kendisi de e, parkur yaşıyor. Bunun haricinde e, gerçekten offroad doğayla iç içe olan bir spor, bir tutku, bir yaşam biçimi. Bu yaşam biçimi olması da zannedersem, yani zannetmiyorum aslında, büyük çeki, büyük ölçüde öyle, seyirciyi offroad yarışlarına bağlıyor.
İSOF Challenge'da tecrübeli pilotlar yarışıyor. E, strateji nedir? E, kazanmak için, e, podyum görmek için nasıl bir tempoda start almak gerekir? Strateji belirlemek gerekir.
Ya gerçekten İSOF Challenge'da e, Türkiye'nin bu konudaki en deneyimli, en tecrübeli pilotları yarışmakta, kopilotlarıyla beraber. İSOF Challenge kapalı parkurda yapılan formüle benzeri bir konsept ve içerisinde e, doğa unsurlarını da barındırıyor. Dolayısıyla birçok tehlike var. E, inişlerde, çıkışlarda e, birinci öncelik finish görmek tabii ki. E, çünkü her araç maalesef her yarışta finish göremiyor. E, siz her yarışı birinci bitirmek değilsiniz ama çok kıymetli puanlara erişmek durumundasınız. Bunlar olmadan zaten e, bizim gibi sezon birincisi e, olmanız mümkün olmuyor. O yüzden her pilot, ben de önce finish görmek, puanları toplamak ve bazı rakiplerimi de gözlemleyip onların pozisyonlarını yarış esnasında da gözlemlemekle finişi görmeye hedefliyorum.
iki bin on sekiz için hedefler neler diye soralım hemen.
iki bin on sekizde geçen sene iki bin on yedi gibi çok renkli geçecek diye düşünüyorum. Geçen sene çünkü büyük bir mücadele vardı. Araçlar çok iyi hazırlanmıştı. Şimdi arkadaşlarımızla yaptığımız konuşmalarda bu sene de yeni arabalar gelecek, yeni modifiyeler yapılıyor araçlara. Yani biz bile kendi arabamızı güçlendiriyoruz ki bu sezonda da hem bizi parkurda yalnız bırakmayan izleyicilere güzel, heyecanlı bir yarış sunalım. Hem de e, bu mücadele ruhunu e, kaybetmeyelim.
Murat Öztiryaki, bu keyifli söyleşi için çok teşekkür ediyoruz. E, nice şampiyonluklar, nice podyumlar diliyoruz sana. Yolun açık olsun.
Ben, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Türk Motor Sporları takvimi iki bin on yedi yılında başarılı bir sezon geçirdi. Pilotlar hem yurt içinde hem de yurt dışında podyum savaşı verdi. Türk motor sporlarında iki bin on yedi sezonunda kimileri üzüldü, kimileri de sevindi. Gelin iyisiyle kötüsüyle iki bin on yedi yılında yaşanan önemli olayları yeniden hatırlayalım. Türkiye Rally Şampiyonası'nı B C Vision Motorsport adına yarışan Burak Çukurova Vedat Bostancı ekibi kazandı. Türkiye Pist Şampiyonası Maxi Grup Ülkü Motorsport adına Ümit Ülkü, Süper Grup ise Borusan Otomotiv Motorsport adına yarışan Ali Türkkan'ın şampiyonluğuna sahne oldu. Türkiye Karting Şampiyonası'nda yedi yarışın ardından mini kategori Kerim Sülyak, Formula Junior Mert Dalkıran, Formula Senior Güntaş Telen ve Formula Master'da Mehmet Çınar şampiyonluğu ile sona erdi. altı yarıştan oluşan Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nda kategori birde Bursa'dan Engin Apaydın, kategori ikide Kocaeli'nden Ferhat Tanrıbilir, kategori üçte Antalya'dan Okan Tanrıverdi ve kategori dörtte İstanbul'dan Emin Cem Yalın şampiyonluğa ulaşan sporcular oldular. Toplam yedi yarıştan oluşan Türkiye Offroad Şampiyonası Sakarya'dan Mustafa Saray Samet Zurnacı ekibinin şampiyonluğuyla sonuçlandı. İki araç ve dört sporcudan oluşan takımların mücadele ettiği ve bu sezon altı yarıştan oluşan Türkiye Trial Şampiyonası Adnan Ofluoğlu, Şenol Coşkun ve Oğuz Kağan Öztürk, Kürşat Öztürk ekiplerinden oluşan A V C Team Osmanlı Offroad takımı şampiyon oldu. Türkiye Drift Şampiyonası'nda mutlu sona ulaşan isim Mert Bilaloğlu.
Açıklayabiliriz ki Drift Türkiye Şampiyonası'nın şampiyon ismi Mert Bilaloğlu oluyor.
İki teker dünyasıyla devam ediyoruz. MotoGP'nin şampiyon pilotlarından Valentino Rossi'nin yarış dışındaki hayatına konuk oluyoruz.
It's like a dream from a child, you know.
Bir gün şahsıma ait bir yarış alanımın olması çocukluk rüyamdır, biliyor musunuz?
You hope that at one moment you can buy your own racetrack. Around three years ago, we find this place that is very close to Tavullia, very close to my house.
Üç yıl önce bu yeri bulduk. Evime çok yakındı.
We build every corner.
Her köşesini biz inşa ettik. Bu alan benim için çok özel.
This track is something special. I growing up riding motorcycle.
Ben motosiklet sürerek büyüdüm.
It's my passion.
Bu benim tutkum.
You have to always uh, trying to improve your skills and also trying different things, MotoGP, motocross, flat track.
Her zaman yeteneklerimi geliştirmeye çalışırım ve farklı şeyler denerim. MotoGP, motocross gibi.
Coming here alone, uh, never.
Burada asla yalnız kalmıyorum. Her zaman arkadaşlarımla sürerim.
Always ride with friends.
È un idolo e girare oggi con lui veramente è un sogno, sono troppo contento, sono come un bambino.
Valentino benim idolüm. Bugün onunla sürecek olmam bir rüya.
Rossi bir dahi, başka ne diyebilirim ki?
And to do stuff like this, I think fair play.
Ne olacağını çok merak ediyorum doğrusu.
So I'm very curious to see the guys from the supermotard, guys from the T three, very high level rider, but coming from another place, you know.
Onlar çok üst düzey sürücüler ama farklı bir parkura geldiler.
Az önce şu tepeden indik de, o yol ne öyle, asfalt falan mı?
Top of Tavullia down here, you could see it. And I thought, what is it? Is it a tarmac track? It's hell of a size, isn't it? Eh, non lo so, io non ho immaginato terreno così.
Daha önce böyle bir yüzey hiç denememiştim. Bakalım nasıl oluyormuş.
Vediamo dopo come, come si fa. E...
It's different than all the other tracks.
Bu zemin diğer hiçbir zemine benzemiyor.
The grip level is very low, the percentage of concrete that is very stable, but at the same time it's also dirt.
Yol tutuşu çok düşük. Beton kullanıldı ama aynı zamanda toprak da var.
on dokuz yaşımdan beri.
I went straight into road racing at nineteen year old, so I haven't got much of an off-road background.
Herkes bu deneyimden çok keyif aldı.
But it's always good, right?
Bütün sürücüler yolu büyük bir gülümsemeyle bitirdiler.
Right, me, I just want to go ride a motorbike.
Türlü türlü alanlarda sürüyoruz.
Everybody has their fun to ride in this track.
Şehir içinde, yol dışında, düz zeminlerde.
All the riders stop with the big laugh.
Sadece hepsinde sürmeye çalışıyoruz işte.
I love riding a motorbike, you know.
Sürekli bir yerlerde yarış yapıyoruz.
Motocross lads, flat track lads, we're all singing off the same sheet.
Hangisi en iyi öğrenmeliyiz.
We just want to go and ride a motorbike.
During the summer we always make races, so we have to understand which one is the best.
Bence ben daha hızlıyım.
I think I'm faster, yes, because I have more experience in this place.
Çünkü burada daha deneyimliydim.
I don't know, so we'll see what.
Bilemiyorum, görelim.
Aim to go at the limit
Limitlerde gitmenin tadı ilk günküyle aynı. Tutkulu olmak ve keyif almak. Bence sürerken en önemli şeyler bunlar.
Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.